Sayın seyirciler, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Ekim ayı olağan meclis toplantısı organize sanayi bölgesinde bulunan meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen toplantıda PKK kınandı.
Ticaret ve Sanayi Odamızın çok
İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Ekim ayı olağan meclis toplantısını meclis üyelerinin tamamının katılımıyla gerçekleştirdi. Ekim ayı olağan meclis toplantısında son günlerde artan terör eylemlerine tepki gösterildi. Meclis Başkanı Zeki Anıl Gülşen'in açılış konuşmasından sonra şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunda bulunulurken İstiklal Marşı okundu.
Meydana gelen menfur saldırıları şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Bu saldırılar Türkiye'ye, insanlığın huzuruna, bölgenin barışına yönelik en büyük darbedir. İnsanlık değerlerinden nasibini almamış terör odaklarına verilecek en güzel cevap ülkemizin birlik ve bütünlüğünün bir kez daha gösterilmesidir. Türk milleti ve kahraman askerlerimiz tarih boyunca yaptığı bütün mücadelelerde her zaman birlik ve beraberlik içerisinde bütün düşmanlarını daima bertaraf edebilmiştir. Dün olduğu gibi bugün de milletimiz şehit düşen evlatlarının ardında bıraktıkları emanete sahip çıkacak ve bu terörist saldırılara en kısa sürede cevap verecektir.
Kürsüye çıkan İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Anıl da millet olarak üzüntümüzün büyük olduğunu belirterek şehit olan askerlerin ailelerine başsağlığı diledi.
Ticaret ve Sanayi Odamızın meclis toplantısı geçmiş toplantılardan daha farklı. Çok üzüntülüyüz, müteessiriz. Bunun sebebi dün Hakkari'nin Dağlıca bölgesinde PKK militanlarının Türk askerlerine yaptığı saldırı sonucunda 12 şehit vermemiz. Tabii geçtiğimiz günlerde de verdiğimiz şehitlerle üst üste gelen olaylar Türk insanının sabrını taşırmış ve Türk insanını sokaklara dökmüştür. Terör yaklaşık 20 yıldır ülkemizde değişik şekillerde devam etmektedir. Bunun sebebi Türkiye'nin büyümesini, ilerlemesini, yükselmesini, ekonomisinin dünyanın ileri ekonomiler seviyesine gelmesini önlemeye yöneliktir. Geçtiğimiz günlerde bir bakanın ifadesiyle teröre harcanan para 20 tane GAP yapar ifadesini kullandı Sayın Bakan. Bu da ekonomimize ne kadar milli savunmamızın bu manada etki ettiğinin bir göstergesidir. Tabii orada ölen şehitlerimiz bizim evlatlarımızdır. Ruhları şad olsun, nur içinde yatsınlar.